Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Xiaomi Redmi on üç C serisinin ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda sizlere detaylı olarak göstereceğiz. Evet, Redmi on üç C ekranımız kırık. Biz yeni ekranla değişim sağlayacağız sizlere bugün de. Ekran değişim sonrasında telefonunuzun içinde kesinlikle ve kesinlikle hiçbir bilgi silinmiyor. Veriler olduğu gibi kalıyor arkadaşlar bu arada. Tufan İletişim olarak da Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise metro, metrobüs Marmara ile geldikleri takdirde on beş yirmi dakikada ekran değişimi yapıp teslim ediyoruz. Şu anda telefonumuzun arka kapağını söktük gördüğünüz gibi. Redmi on üç C serisinin ekran değişimi yapıyoruz. Bunun dışında ekran, ekran değişimi, cam değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Ücretsiz kargo ile ürünlerinizi çok kolay bir şekilde gönderim sağlayabilirsiniz. Evet, on üç C serisinin şu anda anakart koruma kapağını söküyoruz ekranın sökülmesi için. En uygun fiyatlara ekran değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Ürünle ilgili sorularınız varsa ekranımızın sol tarafında bakın iletişim bilgilerimiz açık. YouTube kanalımız üzerinde ise sorularınızı iletebilirsiniz. En kısa sürede sizlere dönüş sağlanacaktır. Evet, koruma kapağını şu anda söküyoruz. Şarj soket koruma kapağı aynı şekilde. Kırık olan ekranı söküp yeni bir ekran uygulayacağız telefonumuza.
Selamünaleyküm.
Ekran bağlantılarımız bataryanın altında. Onun için bataryayı da söküyoruz şu anda. Evet, Redmi on üç C serisinin ekran değişimini yapıyoruz. Bu videomuza özel indirimler sağlayacağız. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup videomuzu paylaşmanız arkadaşlar. Redmi on üç C kırık olan ekranı şu anda kasasından ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Her model, her marka telefonu, ekranı, bataryası, cam değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri sağlıyoruz. Ekranı söktüğümüz kasayı iyice temizleyeceğiz. Herhangi bir etken, herhangi bir madde kalmaması gerekir. Takacağımız ekranı öncelikle test ediyoruz şu anda. Ekranımızı test edip tekrardan yapıştırma işlemlerine geçeceğiz. Öncelikle her model olduğu gibi ekranı önce test edeceğiz. Ondan sonra yapıştırma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda telefonumuzu açıyoruz.
Miyası geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yapıştırma işlemlerimiz devam ediyor. Xiaomi Redmi on üç C serisi. Şu anda videomuzda ekran değişiminin nasıl yapıldığını, nasıl takıldığını detaylı olarak videomuzda gösteriyoruz sizlere.
Söktüğümüz parçalı tümüyle aynı şekilde telefonumuzun ekranını, kasasını, bataryasını taktık tekrardan. Bugün de bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Xiaomi Redmi on üç C videomuzda ekran değişim detaylarını izlediniz. Bizi izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu videomuza kesinlikle ve kesinlikle özel indirimler sağlanacaktır. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu paylaşmanız. Teşekkürler tekrardan.